Ama elimi kesin.
Ah, kestim ben.
Anne,
Mustafa ne bu? Kim yaptı bu pastayı?
Allah Allah var.
Al, sen de mi? Sen otursana kardeşin yanına. Şuraya otur.
Anne bak.
Otur, seni de çekiyorum hadi.
Orada da.
Sen onu babana verir misin telefonu? Pasta yiyeceksiniz şimdi hadi.
Nerede?
Hafsa sen de otur o kardeşin yanına.
Yedikten sonra bakarsın. Hadi ver.
Baba bak. Orada.
Ne yazıyormuş üstünde? Beni ye mi yazıyormuş?
Onu izleme.
Yedikten sonra bakarsın, tamam mı?
Neden?
Siz şimdi pasta mı yiyeceksiniz? Kim yaptı bu pastayı?
Abla abla bak. Nereden bakmadım?
Sen de yaptın ya.
Sen de yersin. Yersin böyle ham hum ham hum. Nasıl yiyeceğim Mustafa? Ay.
Anne ben öyle deme dedim.
Örümcek adam mı yiyeceksin?
Ben şurayı.
Ben çok kestim.
Şunu yiyeceğim. Ben kendi.
Kestim.
Bir şey olmaz. İyi işte.
İyi değil mi?
Baba.
Ne?
Baba.
Kaç kişilik oldu şimdi o?
Bilmiyorum ki.
Say bakalım normalde lazım olduğunda
Tamam aldık işte sen oğlum. Onu yersin ya.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
yaparsın yine.
Dört kişi değil.
13. Dur bekle.
Ben şunu
Bıçak dursun orada.
Bekle.
Ben unuttum var. Ya ben de şapını istiyorum ya.
Heh. Güzel görünüyor.
Şuradan ben şöyle
Ya. Unuttum var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17.
Bana ben dedim var. Bana
17 kişilik pasta yapmışsın.
Evet.
İyi. Bu 17 kişi yetiyorsa bu pasta.
17 kişi. Biz 17 kişi miyiz?